Amenerrasulü okumanın fazileti ve sırları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Amenerrasulü Bakara suresinin 285. ve 286. ayetlerinde yer almaktadır. Bu iki ayet Amenerrasulü ismiyle meşhur olmuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç gecesi vahyedilmiştir. Bakara suresi Mushaf'ta 2. nüzul sıralamasında 87. suredir. Medine'de nazil olmuştur. Kur'an'ın en uzun suresidir. Tamamının bir nüzul sebebi olmamakla birlikte birçok ayeti için özel iniş sebepleri vardır. Amenerrasulü okumanın fazileti ve faydaları. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bakara suresinin sonunda iki ayet vardır ki bir gecede okuyana onlar yeter. Onu her türlü kötülüklerden korur. Bu iki ayet bir evde 3 gece okundu mu artık şeytan o eve yaklaşamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta 3 hediye verilmiştir. 5 vakit namaz, Bakara suresinin son iki ayeti, ümmetinden Allah'a şirk koşmadan ölenlerin büyük günahlarının bağışlanacağı müjdesi. Allah'ü Teala Bakara suresini iki ayetle sona erdirdi ki, bunları bana arşın altındaki bir hazineden verdi. Bunları öğreniniz. Kadınlarınıza, çocuklarınıza belletiniz, öğretiniz. Çünkü bunlar hem rahmettir, hem duadır, hem Kur'an'dır. Dört şey Arş-ı Rahman'ın altındaki hazineden indirilmiştir. Bunlar Fatiha-i Şerif, Ayetel Kürsi, Sure-i Bakara'nın son ayetleri, Amenerrasulü ve Kevser suresidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bakara suresinin son iki ayetinin cennet hazinelerinden Arş-ı Azam'ın altında bulunan hazineden alınmış olduğunu belirtmiştir. Arşın altındaki hazineden ve cennet hazinelerinden indirilmiş buyurulması bu ayetlerin bereket ve feyzinin çok olduğunu ifade etmektedir. Bu ayetler okuyanlara cennette mükafatlar verileceğine işarettir. Hazine anlamına gelen kenz ifadesi ecir ve mükafat olarak ifade edilmiştir. Her ibadetin ve duanın bir karşılığı vardır. Sahibi de cennette bu güzelliklere kavuşur. Bundan dolayı hazine denilmiştir. Buna göre hadiste geçen surelerin cennette büyük bir ecir ve mükafata vesile olacağı anlatılmıştır. Her ayetin elbette bir ecri vardır. Ancak içinde geçen konulardan dolayı bazı ayetler ve sureler diğer ayetlerden ve surelerden daha çok sevaplı olabiliyor. Bunları bize bildiren de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Amenerrasulü nasıl indirildi? Bu iki ayet Amenerrasulü ismiyle meşhur olmuştur. Peygamberimize Miraç gecesi vahyedilmiştir.
Diğer rivayetler şöyle geçmektedir. Ayetlerin iniş sıraları hakkındaki rivayetler farklılık gösterebilmektedir. Bir rivayette Bakara suresinin son iki ayeti Cibril vasıtasıyla nazil olmamış, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları Miraç gecesinde vasıtasız olarak işitmiştir. Bundan dolayı Bakara suresi Medine devrinde nazil olmuştur. Ancak o takdirde bu iki ayet müstesna olarak daha önce nazil olmuş demektir. Bununla beraber bir başka rivayette bunlar da Medine'de Cibril ile nazil oldu demişlerdir. Bir rivayette de İbn Abbas'tan naklen anlatıldığına göre Bakara suresinin bu son iki ayeti Cibril vasıtasıyla nazil olmamış, Resulullah bunları Miraç gecesinde vasıtasız olarak işitmiştir. Amenerrasulü tefsiri. Bakara 285. ayet Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti ve müminler de iman ettiler. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine inandılar da onun peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmayız dediler. Sonra da işittik, itaat ettik. Ey Rabbimiz, bizi bağışlamanı isteriz. Dönüşümüz ancak sanadır diye niyazda bulundular. Bu ayetlerin iniş sebebi olarak şöyle bir rivayet nakledilir. Bir önceki içinizden geçeni açığa vursanız da gizleseniz de Allah onun hesabını sizden sorar ayeti inince burada işaret edilen ince manalar ilahi vahyin karşısında gerçekten çok hassas bir gönle sahip olan ashab-ı kirama pek ağır geldi. Toplanıp Resulullah'ın huzuruna vardılar, diz çöktüler. Ey Allah'ın Resulü, namaz, oruç, cihat, sadaka gibi gücümüzün yeteceği amellerle sorumlu olduk. Şimdi ise sana bu ayet indirildi. Halbuki bizim buna gücümüz yetmeyecek dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara siz de sizden önceki kitap ehli gibi işittik ve isyan ettik mi demek istiyorsunuz? Bilakis işittik, itaat ettik. Ey Rabbimiz, bizi bağışlamanı isteriz. Dönüş ancak sanadır deyin buyurdu. Bunu hep birlikte söylemeye başladılar. Söyledikçe dilleri alıştı ve gönülleri yatıştı. O zaman Bakara suresi 285. ayet nazil oldu. Böylece Allah'a tazarru ve niyaz ile yalvarıp yakardılar, istiğfar edip Allah'a sığındılar. Bu sebeple bir sure sonra da 286. ayet indirilerek güçlerinin yetmeyeceği ve ellerinde olmayan şeylerden hesaba çekilmeyecekleri bildirilmiş ve endişeleri giderilmiş oldu. Bakara suresinin ilk 5 ayetinde iman esaslarına yer verilmiş, müttaki olmak ve kurtuluşa erebilmek için bunlara inanmanın ve gereğince amel etmenin önemine dikkat çekilmişti. Burada sure sona erdirilirken tekrar İslam'ın temelini oluşturan Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman, müminlerin ayrılmaz bir vasfı olarak dile getirilir.
Mümin olmanın ayrılmaz şartlarından biri de Allah'ın ve peygamberin emirleri karşısında son derece duyarlı bir gönle sahip olmak, en büyüğünden en küçüğüne kadar bütün tekliflere işittik ve itaat ettik diyerek mukabele etmektir. Onlar için isyan ve itaatsizlik olacak şey değildir. İşitme ve itaatte eksik kalan kısımlar için de Allahü Teala'dan af ve bağışlanma talep edilecektir. Bu bakımdan Allahü Teala'nın sonsuz merhamet sahibi olduğunu unutmayın ve ilahi rahmete erebilmek için adabına uygun tarzda Rabbinize şöyle yalvarın. Allah kimseyi gücünün yetmeyeceği şeyle sorumlu tutmaz. Herkesin yaptığı iyilik kendi yararına, işlediği günahlar da kendi zararınadır. O müminler niyazlarına şöyle devam ettiler. Rabbimiz unutur veya hata edersek bizi cezalandırma. Rabbimiz bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Rabbimiz kaldıramayacağımız şeyleri de bize yükleme. Günahlarımızı affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Kafirler güruhuna karşı bize yardım eyle. Burada yer alan Allah kimseyi gücünün yetmeyeceği şeyle sorumlu tutmaz ifadesi, Allahü Teala'nın kullarını sorumlu tuttuğu dini emirlerdeki ölçüyü haber vermektedir. Dolayısıyla insanlara güç yetirebilecekleri şeyleri teklif etmek Allah'ın değişmez bir kanunudur. Bu da Rabbimizin kullara olan rahmet, merhamet ve ihsanının bir göstergesidir. Allah sizin için kolaylık diler fakat zorluk dilemez ayeti de bu gerçeğe ışık tutmaktadır. Ancak kul yine de Rabbine niyaz halinde olmalıdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim zaman zaman müminlerin Allahü Teala'ya nasıl dua edeceklerini bildirir. Burada da çok mühim dua ve niyaz örnekleri yer almaktadır. Bunlardan birincisi Rabbimiz unutur veya hata edersek bizi cezalandırma duasıdır. Gerçekten de Cenab-ı Hak müminlerin bu duasını kabul buyurmuş, onlardan unutma ve hata yollu vuku bulunan günahları affedeceğini müjdelemiştir. Nitekim sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Allahü Teala hata, unutma ve zorlama suretiyle işlenen günahlardan dolayı ümmetimi hesaba çekmeyecek, onları bağışlayacaktır. İkincisi, Rabbimiz bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme duasıdır. Önceki ümmetlere bir kısım ağır sorumluluklar yüklenmişti. Mesela Yahudiler günde 50 vakit namaz kılmak, mallarının dörtte birini vergi vermek, pislik bulaşan elbiseyi kesmek, vatanlarından sürülüp çıkarılmak, bir isyan üzerine hemen ceza verilmek, herhangi bir hata meydana gelirse helal olan yiyeceklerden bazıları yasak kılınmak gibi hükümlerle sorumlu tutulmuşlardı.
İşledikleri günahlar sebebiyle de maymun ve hınzıra çevrilmişlerdi. İşte müminler bu gibi sıkıntılardan, zorluklardan korunmalarını niyaz ettiler. Allahü Teala da Peygamber Efendimiz'i göndererek fazl-ı keremiyle bu ağır sorumlulukları ümmeti Muhammed'den kaldırdı. Üçüncüsü, Rabbimiz kaldıramayacağımız şeyleri de bize yükleme duasıdır. Yani dini sorumluluk olarak güç yetmez, hiç çekilmez, takat getirilmez, yüklenecek olursa yerine getirilemeyecek, isyan ve itaatsizliğe sevk edecek tekliflerde bulunma. Dünya hayatında ceza olarak gelen, bizi mahve helak eden, takat yetişmez musibetler, belalar ve sevdalar altında bizi inletme demektir. Bir tevcihe göre bir önceki dua ile yerine getirilmesi zor olan sorumluluklardan Allah'a sığınılırken, bu dua ile de güç yetirmek zor olan cezalardan Allah'a sığınılmak istemiştir. Çünkü güç yetmeyecek zor işlerle mükellef tutulan kişilerin kusur işlemekten tamamen uzak durmaları ve cezaya uğramamaları oldukça zordur. Dördüncüsü ise günahlarımızı affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Kafirler güruhuna karşı bize yardım eyle duasıdır. Affet niyazı günahların silinmesini, yok edilmesini ve bunlarla sorguya çekilmemeyi istemektir. Her ne kadar işlenen günahlar Allah'ın ilminde belli ve sabit olsa da Cenab-ı Hak isterse onların kullara yönelik sonuçlarını silebilir ve onları bu günahlar sebebiyle cezalandırmayabilir. Mağfiret niyazı ise günahların açığa vurulmasını talep etmektir. Allahü Teala yapılan bir günahın cezasından vazgeçebilir ama onu açıklamaktan ve ortaya dökmekten vazgeçmeyebilir. İşte müminler Allah'tan hem günahlarının affını hem de bunların gizlenmesini istemekle emrolunmuşlardır. Ancak bu şekilde halleri gizli kalabilir ve rezil olmaktan kurtulabilirler.